Bir Clash Royale videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar ne zamandan beri Clash Royale videosu ve zaten Clash Royale'e geçerim de normal videolar bile gelmedi. Bayağı oldu arkadaşlar. Bin abone olduk. Size yani bin kişi olduk. Size hepinize teşekkür ederim. Bugün Arda yanımda var. Hoş geldin Arda. Enez ailesini alın.
Hoş bulduk.
Enez ailesini alın.
Salak ya, neyse ne.
Aha. Arda artık gitmiş o.
Vallahi
Vallahi gitmiş. Kısıtlı gitmiş.
abi güncelleme gitmiş, güncelleme.
Güncelleme gitmiş arkadaşlar.
<clears throat>
Neyse. Biz de Arda
Bu ne güzel bana altı sandık gelmişti lan.
yolladım hadi ya. Arda. Hadi gel. Şaka makarda bin aboneye geçtim kız.
Harbi.
Oğlum neden çıktın?
Bir de bana özel video gelmiş sen.
Arkadaşlar ben bin abone özel artık şey başlasam mı diyorum. Enes'in görevi. Yes. Oh my god.
Aynen. E arkadaşlar e
Arkadaşlar e, ne? Ne? Hadi söyle. Nasıl söylüyorsun? Söyle.
bir dakika.
Arkadaşlar artık Enes'in görevi gelecek. Yani ne derseniz onu yapmaya çalışacağım.
Aynen, Enes'in görevi böyle e, neyse ona görev vereceksiniz arkadaşlar, bildiğiniz gibi yani.
Tamam hadi he tamam hadi hadi.
Anladınız.
Hadi Arda be.
Gir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar dostluk savaşı.
Sen nasıl çıkacak ya?
Tövbe ya.
<laughs> Arkadaşlar bir...
Oha lan, ne oldu benim burama?
Oh my god, Arda esrarengiz.
Oh my god, harbi oh my god.
Yes, evet. Dur sesini kısayım şu an.
Ananı satayım.
Arda sesini kıs şu tabletin.
Ya abi ne kadar ballıyız.
Ne dedin? O ne de kız? Hatice. Lanet olsun ya.
Bana da öfke geldi.
Veled'in dramı. Dırırı.
Bak.
Dırırı dırırı. Tamam atla.
Ağzına sıçtım.
Hop küfür yok. Dıt.
Dı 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 dı. Ne yapıyorsun lan sen?
Ulan bu, bu kapı.
Kapıyla oynayıp durma ama.
Oh my god. Arda küfür.
Kapıyla oynama.
Sakin ol bebeğim. Tamam tamam. <clears throat> Bu aralar çok sinirli olduğunu biliyorum Arda Baykar. Oh my god.
Ağzına sıçayım.
Arda. Dırırı. İyi oyundu.
What the fuck?
Ne?
Onu kız. Onu da kız. Neyse.
Bir de normal savaş yap çünkü ben normal savaş yapıyorum.
Ağır oğlum, salak dostluk yapacağız.
Hadi.
İnek.
Hayır hadi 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 hadi.
İyi la inek tamam. Var mısın lan? Bu sa bu savaşta kim yenilirse bak yenen yenilene tokat atsın.
Hadi ikimiz de kazanma. İkimiz de kazanmalıyız. Hayır.
Cezalı oynayalım mı? Bir dahaki dostluk savaşlarında.
Hayır.
Hadi be. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ah be salaklara bak, şimdi onlar benim burama gelemeyecek.
Abi ağzıma sıçtı ya.
Ve ben onların orasına sıçacağım hazır. Hayır, o da benim ağzıma sıçtı. Olamaz. Lanet olsun bu dünyaya arkadaşlar. Bıktım artık sizin gibi bir dünyada ya. Lanet olsun ya.
Lan adamın bin dört yüz elli dört canı kaldı ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ben bir kulesini aldım bile Arda.
Ben bile alamadım lan.
Ha ha ha, çünkü sen bir velet.
Biraz sen bana başka yapamazsın. Ağzına.
Arkadaşlar böyle tür tarz videolar gelmesi istiyorsanız tabii ki de yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar artık challenge falan yapacağım. Arda ne, di ne diyorsun, challenge yapayım mı?
Yap.
Ne challenge yapayım?
Yapma.
Gülmeme challenge yapamam ya. Yapamam çünkü şeyim yok. Hmm, kameram. Var ama yok. Neyse Arda ben yendim.
Ben yenemedim.
Arda yenildi. Arda yenilmiş, lanet olası pislik. Şu an keşke o altı sandık aldım.
Ağzına.
Dırırırı.
Ben böyle herifin harbi diyorum ağzına.
Oh my god. Motherfuck.
The murder.
Aman. O videoda küfür etmek yasak. Artı on sekiz.
Söyle.
Arda seni küfür ettiğin yerde bip diye yapayım mı?
Büyük evet.
Yapmayacağım. Şu an çünkü senin konuşman bile küfür Arda.
Ne? Ne diyorsun lan sen salak?
Nerede onun da kız?
O neydi kız?
Arda onu yollasan da bir bok aramayacak. Dur atma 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 atma. Mal mısın?
Bana bunu öldürün.
Barbar kulübesi oraya konulur mu? Gerizekalı.
Bunu öldürün bari.
Ya malsın sen ya.
Anam buna saldırı.
Ya gerizekalı.
Anam kaç tane şey yolladı.
<laughs> Arda sıçtı ağzına ya. Harbi gerizekalı. Prens atılır mı mal? Ya salak abi bu kuzen ya.
Ah!
Bırakın ya. Öldürün bunu. Lanet olası pislik seni ya. Sen Clash Royale'in berbat bir oyuncusun Arda. Kart isteyeyim la bari.
Woohoo!
Hadi bu kuleyi alacağım. Alamadım bile.
Arda şu arkadaşlar şu goblin fıçısı bende var ama birisine bağış yaptığım için sıfır tane kaldı. Yani bakın. Kanat.
Kullanamıyor musun onu?
Yok, kullanabiliyorum. Gördün, anladınız.
Anam yirmi üç kupa gitti.
Ha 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 ha. Hadi gel.
bin dört yüz doksan üç kupam kaldı.
Arda ben turnuvalara katılabileceğim sekizinci levele geldiğimde.
Ben de.
Aa.
Ben daha ben yedi level oldum. Bir dakika be, bir dakika.
Arda seni ham ham ham.
İnternet niye çekmiyor?
Senin internette bir sorun var. Benimki çekiyor. Benim şu an full çekiyor çünkü ben internetin altındayım. Yeah. Motherfucker.
Bir dakika.
Benim internete mi bağlanacaksın? Öldürürüm lan seni. Kendi evimdesin bir de benim internetime bağlan terbiyesiz.
Çünkü buradan daha iyi çekiyor. Aa bak şimdi şerefsizlik yapmayın abi. Ben yanlışlıkla oyunu kapadım.
Arda düşeceğim.
Ayva. Ya şu kapıyla oynayıp durma bak. Harbi diyorum kapıyla oynayıp durma.
Ne yaparsın lan? Ne yaparsın lan kapıyla oynarsan? Sen de mi kapıyla oynuyorsun? Hadi Arda. O şu Mert harbi gerizekalı.
Hangi Mert lan?
Bizde yetmiş sekiz tane Mert olduğu için sayamıyorsun değil mi Arda Baykar? Lan video ne ara yedi buçuk dakika oldu lan?
Ya ben şanslı.
Salak abi bu çocuk gerizekalı ya. Domuz binicisi atıyor ya.
Ben ne ben uyalım. Abi oradan oraya nasıl yetişiyorsunuz yani? Benimkiler daha güçlü.
Ne yaptın ki? Daha benimkiler kazanacak. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hayır. Arda onu atma sakın Arda. İnanmıyorum sana Arda. Hayır. Lanet olası pislik Arda, seni döverim ha.
Oha ölmedi.
Arda şimdi seninkini nasıl öldüreceğim farkında mısın? Öyle öldürmeyeyim, aynen aynen. Hiç ona üç tane veremem. Hi ha ha hi ha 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 hi ha ha ha.
Bom.
Bom olsan olacak oğlum. Bom. Ersan sana çok keyif verici bir bölüm yapayım mı sana, öldüreyim mi?
Dur yedi level roket.
Abi çocuğa bak nereye attı ya. Aferin artık, çok teşekkür ederim. Artık daha da güçlü oldum.
Bu.
Evet salak şu an o topta şu an oyunda. Vuracak yani sana. Vur, vurma bir yeteneği var. Arda. Arda öldün oğlum, öldün. O kulen de gitti artık senin. Za işte. İstilası varmış çünkü. İşte iyi oyundu. Teşekkürler, iyi oyundu.
Arda koyayım mı lan?
Bence koyabilir.
Müziği şey yapayım mı? Da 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 da. Arda düşsene. Videonun arkasına bir sesi her şey olarak, şarkı olarak motherfucker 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 diye fazla koyuyor ben.
Ee, gel bak.
Hayır. Hayır motherfucker.
Sen normal savaş. O zaman ben de normal savaş yapayım.
Ee, ondan sonra zaten video bitireceğim.
Kaç dakika oldu?
dokuz on.
Şöyle barbar kulübesini koy.
Abi bu adam mal ya. Harbi gerizekalı ya. Hayır. Arkadaşlar neyse bir dakika.
Arkadaşlar biri geldi, videoyu tuttu.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, orada oyunu yapmaya kazanmam lazımdı. O yüzden kazandım ve videoda çekemedim. Çok ses olduğundan dolayı kusura bakmayın. Böyle videoları yapsınız tabii de like atarak sağlayabilirsiniz. Ve görüşmek üzere. Bay bay. Yoruma e, şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Neydi orada? Ne yapmamı, ne yapmayı istedin? Ne yapmak istediğimi. Şöyle yazın. Sizin görevi yazın. Yani görevimi yazın size. Görüşmek üzere ve bay bay.